Arkadaşlar iyi günler. Şimdi virüsten dolayı birçok sektör ister istemez çalışmak zorunda kalıyor. Hizmet vermek zorundalar, devam ediyorlar buna. Benzin istasyonları gibi, kuryeler gibi, kargo firmaları, işte haliyle doktorlar çalışıyor. Şimdi bu arkadaşları da virüs olmasına rağmen çalıştıkları için teşekkür ediyorlar. Biz de teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim. Yalnız kendi sektörümle alakalı olduğu için söylüyorum. Bizim sektördekilere kimse teşekkür etmiyor. Hatta kimsenin aklına bile gelmiyor. Oysa ki ısıtmacı, soğutmacı, beyaz eşyacı arkadaşlar var. Onlar da bu hastalık döneminde hizmet veriyorlar. Hizmet vermeye çalışıyorlar. Talepte bulunuyorsunuz, arıyorsunuz. İnsanlar evlerinden sizin evinize araçlarıyla gelerek hizmet veriyorlar. Üstelik bunu kendi inisiyatifleriyle yapıyorlar. Yani herhangi bir yerde çalıştıkları için değil, kendileri karar veriyor buna. Yani istasyondaki arkadaşlar işe geleceksin dedikleri zaman gidiyorlar, çalışıyorlar. Doktorlar öyle, hastane çağırıyorsa gidiyor. Kurye çalışanları aynı şekilde. Ama kombi, klima, beyaz eşya servisi yapan arkadaşlar dükkan sahibi isterse çalışmayabilir. Tüm gün, bütün hastalık dönemi evde de kalabilir. Ayrıca sizin evinize gelirken bir de ceza yeme riskleri var adamların. Yani hatta şeyde dışarı çıkıyorlar. Sokağa çıkma yasağında bile dışarıya çıkıp evinize gelip kombinizi, çamaşır makinenizi, buzdolabınızı, klimanızı aktif tutmaya çalışıyorlar. Onun için kimsenin aklına gelmiyor ama ben bu teknik çalışan arkadaşlara, ustalara teşekkür ediyorum. Çünkü kurye kapıya kadar gelip paketini teslim edip giderken bu arkadaşlarımız, ustalar evinize kadar giriyor. Birçok eşyanızla muhatap olabiliyorlar. Kendileri önlem alıyor, biliyorum. Bana fotoğraf atıyorlar. WhatsApp'tan, Facebook gruplarından görüyorum nasıl çalıştıklarını. Onun için bu arkadaşlara da teşekkür ederim. Herkese de geçmiş olsun.